Ermenistan'ın Azerbaycan'a yönelik saldırılarının yankısı hala devam ediyor. İşin açıkçası saldırılarda ateşkes ilan edildi. Saldırılar durdu denildi. Ama Ermenistan tarafı son 24 saatte tam 60 kez ateşkesi ihlal etti. Yani bölge hala sıcak. Ermenistan'a yönelik hiç kuşkusuz çok önemli bir Rusya desteği var. Rusya'nın desteği olmasa Ermenistan bırakın Azerbaycan'ı işgal etmeyi, oralara herhangi bir şekilde saldırı dahi yapamaz, burnunu dahi uzatamaz. Bu son saldırı da muhtemelen Rusların planıydı. Ne oldu? Tovuz'da enerji hatları hedef alındı. Belki Suriye'den, belki Libya'dan, belki Ayasofya'dan, belki bunların tamamından dolayı Türkiye'ye yönelik bir mesaj da verilmek istenmiş olabilir. Bu saldırılardan anladığımız bu. Şunu net bir şekilde görebiliyoruz ki Tovuz bölgesinde önemli bir general Ermeni saldırılarında şehit edildi. General Haşimov. Haşimov Türkiye'ye çok yakın bir isimdi. Hatta Türkiye'de Türkiye'nin yetiştirdiği bir Azerbaycanlı generaldi. İşte o general Tovuz'daki Ermeni saldırılarında şehit edildi. 1992 yılında dönemin Azerbaycan Cumhurbaşkanı Elçi Bey tarafından Türkiye'ye gönderilmişti General Haşimov. Ruslar geride bıraktığımız hafta sonu 150 bin askerle bir tatbikata başladılar. Putin emir verdi, 150 bin asker tatbikat yapmaya başladı. O tatbikatta Rusya'nın Ermenistan'daki askeri üssünde bulunan birlikler de görev aldı. Ermenistan'a Rusların askeri desteği var, siyasi desteği var. Bununla birlikte PKK-PYD terör örgütünden de Ermenistan'a destek geldi. Suriye'de PKK-PYD terör örgütünün bünyesinde Ermeni teröristlerden oluşturulmuş olan bir terör unsuru var. İşte o Ermeni taburu dedikleri PKK-PYD teröristleri Ermenistan-Azerbaycan çatışmalarında Ermenistan'a silahlı destek verebileceklerini bildirdiler. İran'da yoğun bir Azeri Türk'ü nüfusu var. Belki İranlılar bunu tehdit olarak görüyorlar kendi rejimlerine. Belki bundan dolayı, belki Türkiye'den dolayı direkt Ermenistan'ı destekliyorlar. Sözde soykırımla ilgili de bir anıt var İran toprakları, sınırları içerisinde. Hatta bu Ermenistan'ın Azerbaycan'a yönelik saldırılarının ardından İran'daki Azeri Türkleri sokağa döküldüler. Ermenistan'ı protesto etmeye kalktılar ama İran rejim güçleri Azeri Türk'ü olan o İranlıların Ermenistan'ı protesto etmelerine dahi izin vermedi. İran bu saldırıların ardından Azerbaycan konusunda çok dikkat çeken bir mesaj verdi. Azerbaycan'a destek sağlayabiliriz ama bir şartla denildi. Neymiş o şart? Irak'ta, Suriye'de İranlı militanlardan oluşan, Şii militanlardan oluşan İran Devrim Muhafızlarının kurduğu terörist gruplar var. Haşdi Şabi gibi, Hizbullah gibi. İşte onları Azerbaycan'a sokabiliriz. Bu sayede size yardım edebiliriz diyor İran Devrim Muhafızları. Yani buradan şunu anlıyoruz. İran Ermenistan'ın yanında Azerbaycan'ı kenara atıyor, Ermenistan'ı destekliyor. Azerbaycan'a destek verirsek Şii bir silahlı yapılanmaya o topraklarda bize müsaade edin, o şartla size gelir destek veririz diyor İran. İran, İsrail birbirlerine düşman. İran Ermenistan'ı tutuyor, İsrail ise bu denklemde Azerbaycan'ı daha yakın buluyor kendisine. Burada Azerbaycan'ın dikkat etmesi gerek tabii ki. İsrail'in Azerbaycan'daki faaliyetleri noktasında, bilhassa da silahlı askeri anlamdaki faaliyetleri noktasında. Öte taraftan yine Azerbaycan'ın dikkatli olması gereken bir husus da FETÖ terör örgütüyle alakalı. Çünkü FETÖ'nün göz bebeği olan bir ülkeydi zamanında Azerbaycan. Özellikle Türkiye'deki o FETÖ'nün yaptıkları ihanetlerin ortaya çıkmasının ardından, bilhassa da 15 Temmuz 2016'nın ardından Azerbaycan da FETÖ'yü tasfiye etmeye başladı. Bu noktada yoğun çabalar da sarf edildi, büyük adımlar da atıldı ama FETÖ'nün hala Azerbaycan'da bir yansımasının olduğundan da bahsedilmiyor değil. Buradan yola çıkarak şunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Azerbaycan bir İsrail, iki olarak da FETÖ tehdidine karşı her zaman için teyakkuzda olmalı. Gündemde çok merak edilen bir soru var. Türk askeri Azerbaycan'a gider mi? Elbette gider. Bunun bir şartı var. Azerbaycan yönetimi Türk askerini Türkiye'nin askeri yardımına ihtiyacım var diyerek ülkesine davet ederse o durumda Türkiye Azerbaycan'a askeri bir destek sağlayabilir. Tıpkı silahlarını kendi yerli üretim olan tüm silahlarını Azerbaycan'ın desteğine sunduğu gibi. Bu saldırılar, Ermeni saldırıları Türkiye'nin Azerbaycan'daki askeri faaliyetleriyle elbette durur. O saldırıları bırakın, yıllardır devam eden Ermenistan'ın Azerbaycan'daki işgali de sona erer. Yani Azerbaycan Ermeni işgalinden de kurtulur. Çünkü şu an bu saldırıları konuşuyoruz. Bu saldırılar gelir geçer belki. Ama Ermenistan'ın halihazırda yıllardır devam eden Azerbaycan topraklarındaki bir işgali var. O işgalin kalıcı olmaması için de Azerbaycan'ın bu anlamda önemli bir askeri adım atmasında fayda olacaktır. Tabii tüm bu konuştuklarımızın, tüm bu söylediklerimizin önemli bir şartı var. O da Azerbaycan tıpkı Libya gibi Türkiye'yi ülkesine davet edecek. Benim askeri anlamda sizin yardımınıza, desteğinize ihtiyacım var diyecek. O davetin ardından da Türk askeri Libya'da olduğu gibi Azerbaycan'a da tabii ki gidebilir.